Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl birkaç yerdeki nasıl diyeyim şeyleri değiştiriyor. Böyle mesela agar nokta agar'ı değiştirmeyeceğim. Google'daki bütün eklentiyi değiştirmek istiyorum. Eklentileri değiştirmek istiyorum. Mesela Türkiye incele böyle bir yer çıkıyor. Burası zor gibi geliyor ama aslında çok kolay. Türkiye yazan yeri ben kendi kanalımın ismini koyacağım. Fail Show yaptık ve burası Fail Show oldu. Ne kadar mantıklı ve güzel. Mesela ben ne bileyim. Peki bu nasıl yapılıyor? Değil mi? Buraya tıklıyoruz. Bu kendisi kapatıp açınca düzeliyor bu arada. İnceleye tıklıyoruz. İstediğiniz yere tıklayabilirsiniz. Bir şey olmaz. Buradan zaten şöyle yapınca gösteriyor mavi yerde. Fail Show'u yapacağım. Çok kolay bir şekilde gördüğünüz gibi yaptık. Konsola geldiğimizde bir hile yazacağız. Evet. Bu hile çok kolay. Evet, çok kolaydı. Şaka yapıyorum. Bunu yapmanıza gerek yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça.